Özge bize bu yıl hangi döngüde olduğumuzu anlamamızı sağlayacak bir hesaplama yaptıracak.
Bir, başlama enerjisidir. Zaten ilk rakam. İki, aşk, dişilik. Üç, kendini ifadedir.
Numeroloji hayatımızda neyi öğrenmemizi sağlıyor? Neden bu kadar sevdik biz numerolojiyi?
Bebek doğduğunda derler ya adıyla yaşasın diye, adımızla yaşıyoruz. Adımızı seçip geliyoruz aslında.
Artık kadınlar tek başına soyadını kullanabilecek. Neler tavsiye ediyorsun? Gördüğün genel durum ne burada?
Benim gördüğüm yüzde doksan doksan beş evlilik soyadı iyi geliyor ve tamamlıyor.
Herkese merhaba. Bengü KANTEKİN YouTube kanalındasınız. Benim için çok kıymetli bir arkadaşımı ağırlıyorum. Numerolog Özge Acar. Benimle bugün çok teşekkür ederim. Davetimi kırmadın, geldin Özgeciğim. Sağ ol hayatım.
Ben de davetin için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. E şimdi numerolojiyle ilgili süreç o kadar, belki astrolojiyle ilgili sürecin hayatımıza çok girmesiyle ilgili bilmiyorum ama çok ilgi var bu alana. Numeroloji hayatımızda neyi öğrenmemizi sağlıyor? Neden bu kadar sevdik biz numerolojiyi?
Numeroloji aslında hani bebek doğduğunda derler ya adıyla yaşasın diye, adımızla yaşıyoruz ve bunu inceleyen adımız ne demek, oradan ne anlam getiriyoruz, adımızı seçip geliyoruz aslında ve bunu anlamaya çalışan bir ilim dalı. Astroloji nasıl gezegenlere bakıyorsa, açılara bakıyorsa biz de harflere ve rakamlara bakarak bunu çözmeye çalışıyoruz. Enteresandır ki birçok danışanım yaptığım yorumlar sonrasında bana diyorlar ki aa, astroloğum da aynı şeyi söylemişti.
Ben de söylemiştim değil mi?
<laughs> Sen de söylemiştin.
<laughs> Evet. Peki Özge, sen nereden sardın numerolojiye? Nasıl girdi hayatına?
Ben aslında çocukluğumdan beri hep rakamları çok böyle severek <laughs> hani hep oynadığım şeyler, fasulyeleri sayardım. Hep böyle toplamalar, çıkarmalar.
Matematik seven bir çocuktun.
Zaten matematik kökenli bir insanım, mühendisim bu arada.
<laughs> Evet, evet.
Ee, hani hep böyle bir rakamların içindeydim. Ama bir taraftan da hep bir kişisel gelişim merakıyla, işte bu eskiden Sevgi diye kitap vardı, hatırlar mısın?
Evet, evet.
Onlarla aslında çok küçük yaşlarda başladığım bir dünyayı ikisini bir araya getirdim gibi oldu. Ama esas başlama hani kızıma hamile kaldığımda ne isim koyacağım şimdi ben bu çocuğa diye çok büyük bir sorumluluk hissedip bunu çok iyi araştırmam lazım diye içine girdiğimde bu dünyayı keşfettim.
Hmm. Yani aslında seninki de ihtiyaçtan değil mi? Çocuğuma hangi ismi koyacağım?
İhtiyaç olarak başladı.
Bir ihtiyaçtan yola çıkıp şimdi başkalarına bu konuda danışmanlık veren bir hale büründü.
Evet. Evet, evet.
Ne kadar güzel bir evrim olmuş senin için.
Aynen. Çocuk isminin önemini çok çok iyi anladım mesela. Hani hakikaten düşündüğüm ismi koysaydım neler olabileceğini az çok şu anda <laughs> çok daha iyi anlıyorum.
Öyle mi? Peki sen de şu anda mesela çocuklarında eksik çakralar var.
Var tabii ki yani amacımız şey değil bu arada, bana gelen annelerde bazen böyle hesapladım hepsine uyan şu isimleri buldum olmuyor. Ama o değil ki olay yani, onun neye ihtiyacı olduğunu görüp bilip hani şu gönlümüze doğan isim oluyor ya, o aslında bayağı doğru yönde gidiyor.
Evet. Hı hı hı. E söylediğin gibi aslında çocuk adıyla doğuyor aslında değil mi yani bir şekilde?
Evet, benim de işte nehirdi, ırmak oldu sadece böyle <laughs> küçük bir revizyonla, aynen öyle.
<laughs> Küçük bir değişiklik.
Zaten oğlum hamile kaldığında direkt bunun adı Toprak dedim yani. O Ben o şekilde ilerledi benim de.
Ha,
Ona hesapla, çalış dedim vesaire, böyle bayağı o konuya çocuklarım sayesinde girdim.
Artık gerçi doğum tarihleri de yapay bir şekilde değil mi? Sezaryen doğumları ona göre oluşturanlar olduğunu <laughs> duyuyorum senden.
Seçenler var yani, ben tercih etmezdim. Kendi adıma da çok istemedim ama doğum yaparken, ama onun dışında da danış, yani hamile danışanlarımı bırakın, kendi o bir şeyi seçti zaten, o kader planıyla geliyor.
Evet. Evet.
Ama tabii seçmek gerekiyorsa o konuda da destek oluyorum.
Bebeklerin e, isimlerinin konulması sürecinde doğrudan bir isim önerisi yerine bildiğim kadarıyla sen harfler, hangi harflerin bulunması gerektiğiyle ilgili önerilerde bulunuyorsun.
Hı hı.
Doğru mu?
Aynen, yani anne adaylarıyla ilk konuştuğumuzda aslında önce annenin bilgileri, sonra babanın bilgileri, ikisini de ayrıca analiz ediyorum.
Hmm.
Yani bu ruhlar ne için bir araya gelmişler, neden oraya bir bebek geliyor, neyi seçmiş olabilir diye önce bunu anlamaya çalışıyoruz.
Hmm.
Ben sıfırdan isim önermiyorum ve direkt aslında sizin listenizde ne var? Çünkü o anneye babaya ilham oluyor aslında ve onların listesini önce alıp onları hesaplıyorum ama orada bir üzerinden konuşuyoruz anne adaylarıyla.
Evet, evet.
Ne gerekiyor, ne eksik var, bakın şu harf gruplarına baksak biraz daha rahat edebilir belki diye o şekilde yorumlar üzerinden ilerliyoruz. Eğer şey gerekiyorsa, yani böyle büyük öneriler, ek isim vesaire gerekiyorsa da onların önerisini ayrıca iletiyorum tabii ki.
Hı hı hı. Bu eksik diye bahsettiği şey daha çok hem annenin hem babanın e, numerolojik karşılık olarak bir harf çakra eşleşmesi var ve bebekte de bunların tamamlanmasını istiyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Evet, yani bazen evlat anneyi ya da babayı tamamlamaya geliyor.
Tamamlıyor.
Bazen birini daha çok seçmiş olabilir çünkü ondan öğreneceği şeyler olduğu için o konunun uzmanı bir ruhu seçmek istiyor.
Hmm.
Dolayısıyla önce bunu anlamaya çalışıyoruz.
O benimle ve oğlumla ilgili yaptığın analizdeki gibi değil mi?
Sonra
Çok tatlıydı. Peki bazı aileler de elbette örneğin genç yaşta kaybettikleri ebeveynlerinin, halaların, teyzelerin isimlerini de çocuklarına ikinci bir isim olarak koymak istiyorlar. Ya da Can, Cem, Berk gibi tek heceli isimler de mümkün olabiliyor. Buraya nasıl bakıyorsun?
şöyle, zaten hani çocuk o ismi seçmediyse, yani şu an benim yetişkin olarak görüştüğüm insanlar da diyorlar ki ilk ismim bir şey ama onu ben kullanmıyorum. Hiç sevmediğim anneannemin babaannemin adı falan diyor mesela. O zaten kullanası gelmiyor bir şekilde ama bazılarını da çok güzel tamamlıyor.
İçsel olarak ayırıyor onu bir kenara. Evet, evet.
Yani bunun hesaplanması lazım. Hesaba göre bakılıyor. Ama enerjisel ve psikolojik olarak da bence biraz hani annelerde de bir şey yaratıyor bu. Yani çok birinin karmik yükünü, o isminin enerjisini de vermek değil de hani biricik bir isim seçsek, daha yeni bir isim seçsek bence daha iyi, daha iyi.
Evet. Daha iyi olur kesinlikle. Peki şimdi soyadı kanunu ile ilgili de bir düzenleme var. Çok sıcak bu anlamda gündem. Artık kadınlar tek başlarına, tek başına soyadını kullanabilecek.
Hı hı.
Eşinin soyadını eklemek zorunda değil.
Hı hı.
Eminim pek çok danışanın evlenme sürecindeki sana bununla geliyordur. Acaba alayım mı soyadı?
Evet.
Ya da soyadını almak bana ne katacak? Ya da Kendi soyadımı bırakıp sadece eşimin soyadını kullanmanın etkisi ne olur gibi.
Aynen.
Neler tavsiye ediyorsun? Gördüğün genel durum ne burada?
Geliyorlar. Genel durum şu, öncelikle aslında hesaplama yaparken doğum isim soy ismimize bakıyoruz ve orada şeyi hesaplamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ne niyetle gelmişiz ve orada aslında sadece ismimiz değil, bizim irademizle neler yaptığımız, bu hayatta kendimize neler kattığımız ve o boşlukların gerekliliklerini ne kadar yapıyoruz ve hayatımıza geçiriyoruz. O sınavlardan geçebilmiş miyiz? Biraz bunları da konuşup anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ama benim gördüğüm yüzde doksan doksan beş evlilik soyadı iyi geliyor ve tamamlıyor. Ee, bazı durumlarda hani yanlış <laughs> birliktelikler olup hani bu soyadı size katkı sağlamamış dediğim örnekler de olmadı değil. Hani onu da söyleyebilirim.
Hı hı.
E, ama genel olarak aslında hani önceki soyadını da bırakmamak burada önemli.
Bırakmamak.
Yani evet, eş soyadı katkı sağlıyor ama kendi soyadını bırakıp çok e, hani yıllar içinde özellikle yeni bir ailenin karmasına geçiyoruz çünkü.
Hı.
Ve o böyle beş seneden sonra falan daha çok aktive oluyor. E bu sefer kendi hayatımızdaki bir takım güçlü yönleri bırakmış gibi oluyoruz. Ya da mesela bizim hani meşhur on bir hesabımız var ya, indigo sayısı.
Hı hı.
Ya bir idealle gelmişiz dünyaya.
Evet.
O soyadımızda ama onu bıraktığımız anda bu sefer ya idealleri olan bir kadın vardı, o kadın nereye gitti diyoruz kendimize.
Aa.
Ve bir taraftan da adam da gelip diyor ki sen o evlendiğim kadın değilsin.
Yani aslında bizim dizilerde, filmlerde <laughs> gördüğümüz şeyi anlatıyorsun şu an.
Ya bunu ben rakamsal olarak hesaplarda bizzat görüyorum bu durumları.
Değil mi? Evet. Yani o zaman net olarak şunu söylemek lazım ki evlenen çiftlere kadınlar soyadlarını bırakmasın.
Bence tutsunlar.
Lütfen hanımlar soyadınızı bırakmadan eşinizin soyadını almak istiyorsanız alın ama lütfen kendi soyadınız da kalsın. Belki ikinci bir soy isim olarak da alırsınız tamamlanmasına göre.
Aynen.
Şimdi benim bu röportajla ilgili en heyecanlandığım yer <laughs> döngüler. <laughs> Özellikle rica ettim. Şimdi kağıt kalem hazırlama zamanı. Özge bize bu yıl hangi döngüde olduğumuzu anlamamızı sağlayacak bir hesaplama yaptıracak. Bunun için ne yapıyoruz Özge?
Şimdi bunun için hangi yılın içindeyken onun döngüsünü hesaplamak istiyorsak şu an iki bin yirmi dört olarak bakalım.
iki bin yirmi dörde bakalım mı? Evet.
Doğum günümüz, ayımız ve iki bin yirmi dördü yan yana yazıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Benden örnek verebiliriz.
Senden örnek verelim. sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi dört.
Bütün rakamların arasına artı işareti koyduk.
Bütün rakamları.
Sonuç ne oldu benim?
Mesela on ikinci ayda doğan varsa onda bir artı iki diye devam edecek.
bir artı iki. Evet, evet.
Ayın yirmi sekizinde doğduysa iki artı sekiz artı diye devam edecek.
iki artı sekiz. Evet.
Bunların hepsini topluyoruz.
Hı hı.
Seninkini de on dört ediyor.
on dört etti. Bu yılki döngü sayım değil mi bu benim?
Tek bu yıl, evet, yani bu yıl senin doğum tarihinle birlikte başlayacak döngün.
Evet. Hı hı.
Bunu baktıktan sonra tabii on dört değil, hani numerolojik olarak biz mod dokuza göre hesaplıyoruz.
Teke indiriyoruz.
O da şu demek, rakamları tek basamak olana kadar kendi içinde toplamaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. O zaman on dört benim yaşam döngümde toplam sayı iki bin yirmi dörtte yaşayacağım şeyi gösteriyor.
Aynen.
on dördün arasında da her rakamın arasında da yine artı işareti koyuyoruz. Sonuç beş oldu.
Yani bir artı dört, sen beş döngündesin bu sene.
bir artı dört beş oldu. Tamam.
Ve bu döngün doğum gününle birlikte başladı.
Yani ne olacak bana?
Bak mesela ben Kasım'da doğdum. Benim iki bin yirmi dört ile hesapladığım daha başlamadı. Onu da hani şey yapmayalım, atlamayalım yani.
Hmm. O da önemli. O zaman benim Mart'a başlattık biz bu döngüyü.
Ben bir önceki rakam. Senin Mart'ta başladı. Ocak olanlar en şanslısı.
Tamam. <laughs> Evet. Baştan itibaren.
Aynen. Seninki Mart'ta başladı.
Peki.
beş ne demek ona gelelim. Ama istersen sırayla gidelim.
Tamam.
Yani herkes hesapladıysa kendi döngüsünü.
Sırayla gidelim. Birden evet evet lütfen. Aynen.
Bir, başlama enerjisidir. Zaten ilk rakam. Bir şeye karar vermek, bir adım atmak, bir girişim yapmak hayatında seni iter arkadan yani resmen hadi hareket et artık der.
Hı hı. Bir ateş enerjisi değil mi?
Evet, aynen. Ben de bu sene bir döngümdeyim mesela. İstesen de istemesen de seni o karara, harekete sürükler.
Hı hı.
Tabii burada şu da önemli. İsim soy isminden destek geliyor mu bu alanlara? Gelmediği alanın döngüsündeysen o zaman daha çok zorlanabiliyorsun o sene.
Hmm.
Mesela senin için bu geçen seneydi. Ve geçen sene biraz daha zorlanabileceğin bir kalp döngüsündeydin.
Evet. Zordu.
Neyse devam edelim. İki, biraz daha aslında aşk, dişilik, ilişkiler, annelik, çocuk, annemizle olan alakalı bağlantılar, ara bulmak. Biraz daha böyle ikili şeylere aslında eğiliriz iki döngümüzde.
Hmm.
Aşık olabiliriz.
Ah ne güzel.
Çocuk sahibi olabiliriz. Bunlar çok ön planda olabiliyor.
Harika.
Ya da hakikaten bunun negatifini yaşıyorsak da iki kişinin arasında kalıp sürekli bütün bir sene ay yeter artık bir kendime bakamadım da diyebiliriz.
Hmm.
Artısıyla eksisiyle.
Tersinden de bunu yaşayabiliyoruz.
Aynen, her şeyin bir pozitifi var, negatifi de var.
Tabii.
Mesela bir döngüsünde de negatifindeyse adım atamayabilirsin.
Hmm.
Bağımlılıkların daha yoğunlaşabilir örneğin. Bir bencilliğin biraz daha gündeme gelebilir. İkide de sen demek zorundasın ve onun hakkını veremezsen bu sefer orada bocalarsın. Onun için hepsinin en iyi yönlerine ilerleyerek farkındalıkla bu döngüleri devam ettirmek lazım.
Farkındalık değil mi burada? Şimdi bu bilgilere sahip değilsek ama bu söylediğin şeyleri yapmak biraz zor olabilir. Dolayısıyla aslında hayatımızda mesela şu an bize yaptırdığın hesaplama gibi bunları bilmek işimizi kolaylaştıracak aynı zamanda.
Evet, zaten numerolojinin amacı bu. O farkındalığı sağlayıp kendimizi tanıyıp ben nerede ne yapmalıyım, bana ne iyi gelir ya da bir, bir şeyi çekerken bile, negatifteyken bile ya bu zaten tamam benim <laughs> şuradan, ben öyle diyorum, bu dört bak <laughs> tanıdım bunu diyorum ve o şekilde ilerliyorsun aslında.
Amacı bu. Evet. <laughs> Evet, evet. Üçte ne, ne yaşıyoruz?
Üçte üç kendini ifadedir. Şansla alakalı olabilir bu arada. Kendini ortaya koymak olabilir. Mesela bir sayfa açmak, bir hobi edinmek ya da böyle kariyersel gelişmeler söz konusu olabilir.
Hı hı.
Kitap yazmak isteyenler kitap yazı yazabilir. Bir el becerisi bir şey ortaya koymak isteyenler onu yapabilirler. Üç aslında keyifli bir döngüdür ve Türkiye genelinde de üç çok sınav olan bir alan olmadığı için genelde insanların bir tık daha rahat geçiyor.
Ha. Daha rahat etti, değil mi?
Sosyal ve eğlenceli yönleri de oluyor bir taraftan da.
Harika. Dört biraz beni geçen sene sallayan dört.
Dört kare zaten sana der ki seni bak bu kareye koyayım, sen burada ne kadar dayanabiliyorsun, durabiliyorsun der.
<laughs> Hmm.
Ama dördün tabii o karenin sağlam bir yanı da var. Sağlam oturan yanı var. Mesela ev, bina bunlarla alakalıdır. Toprak alımı, ev alımı olabilir.
Bir sistem kurmak olabilir. Geleneklere dair konular olabilir. Yani dördün konuları biraz bunlar aslında. Ama aynı zamanda kalp çakrası olduğu için kalbini kıran şeyler de karşına gelebilir. Ama hep şunu derim, dört yani o kalp kırılacağı varsa kırılıyor ve kırılmadan da açılmıyor. O yüzden kabule geçmek bile orada insanı rahatlatıyor aslında.
Orayı değiştiremiyoruz değil mi? Bu döngüde kesinlikle bir orayı da değiştiremiyoruz zaten. Yani sadece bunun farkındalıkla geçmek, yani bu, bu buraya, bu döneme ait bir şey ve geçecek vurgusu belki kendimize.
Aynen. Evet. Sana geçen sene hep şey demiştim hatırlarsan. Dört döngüsündesin, çık doğaya, ağaçları seyret, toprağa bas, bir ferahla, rahatla.
Zaten yap yani hakikaten.
<laughs> Hani o senin meditasyonun olacak demiştim.
<laughs> Evet. Her zaman iyi geliyor çünkü eksikliğini hissettiğim bir şey.
Onlara biraz evet kesinlikle ona dikkat etmek lazım.
Beşe geldik bu yılki döngüme.
Beş senin senen <laughs> şimdi.
Evet.
Beş değişim enerjisi. Yenilik, hareket.
Harika.
Yani nasıl dörtte o karedeysen beşte artık hareket etmem lazım diyorsun.
Hmm.
Ee, değişimler hayatına gelebilir, taşınmalar söz konusu olabilir. Daha çok böyle sosyallik, dışarıda olmak, seyahate gitmek, hareket etmek, güneş ışığı, açık hava. Yani beşte kendini kapatmaman lazım mesela. Hani dörtte evet sakin kalabilirsin ama beşte hareket et ve dışarıya çık dediğimiz bir zaman.
Biraz bir enerjisine de benziyor değil mi? Oradaki şey anlamında hareket etme, eylem.
Evet, başlangıç ama evet kesinlikle ama bu biraz daha hani şey bir hareket, keşifsel bir hareket.
Evet. Hmm.
Kendini tanımaya yönelik de olabilir.
Harika.
İnsanları yeni bir şey öğrenmek olabilir. Bunlarla bağlantılı beş keşiftir. Medyayla çok alakalı, o yüzden kanalın <laughs> başlangıcı çok doğru zamana <laughs> iyi hesapladık.
Evet, senin yönlendirmelerinle. <laughs> Sağ ol canım benim.
Güzel başarıların daim olsun inşallah. Altı biraz daha aile konuları, sorumluluklar, günlük işlerimiz.
Hmm.
Farkındalığın da ilk adımı olduğu için altıncı çakra biraz farkındalığa da çalışmak gerekir.
Hmm.
Çok mükemmeliyetçi olmamak gereken, biraz akışa izin vermek gereken bir zamandır. Ailesel konular mesela doğduğumuz aileyle alakalı konular olabilir. Onlarla daha çok vakit geçirmek isteyebiliriz. Aile kurmak isteyebiliriz. Ebeveynlik, yol gösterme gibi alanlarla alakalı. E, dekorasyon yapmak isteyebiliriz, tadilat yapmak isteyebiliriz. Bu tarz konular altı senelerinde daha çok gündeme geliyor ama evlilikler genelde altıya denk gelir.
Hmm. Öyle mi?
İki aşk, altı evlilikler gibi böyle diyebiliriz.
Aa, süper. E, yedi.
Yedi farkındalık, derin düşünme, özümüze döneceğiz.
Hmm. Kendi dö- kendine dönük bir.
Aynen, yani diyoruz ki altıda tamam aile var, beşte keşfettim, onu yaptım, bunu yaptım ama artık bir de ben varım burada.
Evet.
Bir kendimi keşfedeyim, ruhumu duymaya ihtiyacım var dediğimiz bir döngü.
Hmm.
Aydınlanmaya yönelik e, bilgi ararız yedide aslında, keşfetmek isteriz. Ve ben mesela yedi döngümde tam bunun şeyi yok, ben bir şeyler daha öğrenmem lazım deyip astrolojiye başlamıştım.
Hmm.
Kimisi master yapmak istiyor, kimisi okula devam etmek, kimisi böyle o yıllarında çok kitap okumak ister. Yogadır, derin düşünmedir, meditasyondur, mindfulness olabilir.
Hmm.
Ya biraz farkındalık ve kendinle alakalı çalışmalar yapma zamanı.
Daha derinleştiğimiz değil mi bir dönem o zaman?
Aynen. Bilgi ve derinlik gibi düşünebiliriz diye.
Harika. Ama bu yine sosyal hayata dışarıya çok kapanıyor muyuz böyle bir dönem?
Muhakkak kapanmak değil. Ama şey isteyebilir, ya kimseyi göresim yok, ne yapayım diye.
Ha, bu kendiliğinden olan.
Kendimizi çok zorlamayalım. Ama mesela yedi senesi içindeyken de Temmuz ayına denk geldiğimizde o beşe verir bize.
Evet.
Bu aylık döngüde beşte Kapanmamak <laughs> lazım yani.
Hmm. Evet, evet.
Dolayısıyla aylık döngülere de orada girip hani bütün bir sene kapanıp meditasyon yapacağız diye anlaşılmamasını da özellikle söylemek isterim.
Evet, evet, tabii, aynen. Peki sekiz?
sekiz para, bolluk, bereket konuları aslında. E, yatırımlar yapabiliriz, paralar, primler, böyle değişik gelişmeler olabiliyor parasal konularda.
Hmm.
Ama şunu da söylemek lazım, bu ana başlık. Yani sekiz senesindeyken borçlanabiliriz. Onun için oradaki bizim bakış açımız önemli.
Aa.
Yani pozitif bakalım, <laughs> güzel şeyler söyleyelim. İşte para bana gelmez, zaten ekmek aslanın ağzında, zaten de çok zor kazanmak vesaire dersek o zaman negatifini iyice yaşıyoruz. Hep dilimizdeki ne olur güzel olsun.
Hmm. Söz değil mi? Çok önemli.
Söz büyüdür, söz mühürdür.
Ne söylediğimiz.
Onu bilerek söyleyelim.
Kesinlikle.
Hani güzel şeyler söyleyelim bereket alanında. Bunu da hem bereketi çekmek gibi düşünebiliriz. Ama güç, otorite gibi konular da söz konusu.
Hı hı.
Yani güçle savaşmak, öyle şeyler söz konusu olabilir.
Hmm. Negatifin değil mi böyle?
Evet, aynen.
Hmm.
Ya da otoriteden çok zorlanmak da olabilir oradaki konular. Biz ne kadar pozitif tarafında olursak o kadar rahat geçeriz. Kariyer gelişmeleri olabilir, terfiler olabilir. sekizin iyi yönleri de bunlar.
Biz de güçlenip otoriter, daha otoriter bir konuma gelebiliriz.
Tabii ki. Evet, aynen öyle.
Dokuz?
dokuz biraz kapanış enerjisi. Artık birden başlayan döngünün son yılı gibi düşün.
Son, evet.
Dolayısıyla biraz kendimizi affetmek, şifalandırmak, arınmak ve böyle bir bilanço yapmak gibi düşünürüz dokuz ev.
Hmm. Son dokuz senenin bilançosu gibi değil mi?
Ne oldu bu dokuz senede? Beni ne üzdü, ne mutlu etti, canımı ne sıktı?
Hmm.
Hangi insanlar hayatımda artık kalmasın, bana faydası yok. Olmayanları lütfen çıkarın dokuz senesinde ki yeni başlayacak bir döngüsüne tertemiz başlayalım. O yüzden dokuz biraz böyle bir değerlendirme ve arınma zamanı. Ee, belki kötü bir alışkanlığımız var, onu bırakmamız gerekir dokuz senesinde.
Hmm. Dokuz, son dokuz senenin bilançosunu döküyoruz.
Aynen, kapatıyorum artık bunu diye.
Çünkü yeni bir başlangıç döngüsüne gireceğiz değil mi bir sonraki yılla?
Aynen. Ve şifa, merhamet, yardım gibi söz konu, şeyler, konular söz konusu olduğu için yardımlar yapalım.
Hmm. Önem vermek.
Yani karşılıksız bir şey, bir çocuk sevindirelim, bir, bir yere bir bağışta bulunalım, bir hayır duası alalım. dokuz senesinde bunu da yaptıkça enerjimiz daha da temizlenir.
Hem de temiz tarafında, bu işin daha pozitif tarafında kalırız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bütünün hayrına bir şey yapmak gerekiyor dokuzda.
Dokuz senesinde.
Aynen.
E, kısa çocuk isimleriyle ilgili, tek heceli isimlerle ilgili, onunla ilgili ne düşünürsün?
Tek heceliler genelde çok revaçta şu anda. <laughs> Çok fazla rastlıyorum ben de gelen analizlerde.
Evet, evet.
Biraz soyadına bağlı Bengü. Yani upuzun, güzel, kuvvetli bir soyadı varsa onu kaldırabiliyor.
Hı hı. Hı.
Ama soyadı da kısa ya da çok tekrarlayan harfler varsa bir de kısa isim koyunca çok zorlanan bir noktada kalabiliyoruz toplam analizde. E, o yüzden aslında soyadına bağlı, onu söylemeliyim. Ama çok böyle kısa kısaları da hani tercih etmemek iyi bir şey olur. Belki yanına bir ek bir şey daha koymak iyi olabilir.
Hı.
Özellikle hani iki isim de çok geliyor. O da çok moda, kısa da çok moda.
Kısa da çok moda değil mi?
Yani iki uçtayız ama ortası <laughs> yok.
Tek heceli evet. <laughs> Evet. Burada senin konuşmaların sırasında bahsettiğin, hani eksik kalır dediğin şey aslında biraz evvel söylediğimiz gibi numerolojik olarak harflerin bir çakra karşılığı var, bir eşleşme var değil mi?
Aynen.
Hı hı. Yine istersen benim üzerimden giderek, ben de dört, altı, sekiz eksik.
altı ve sekiz. Aynen.
Dolayısıyla mesela Özge bana bir takım tavsiyelerde bulunuyor. Dolayısıyla numeroloji bilmenin de bana böyle bir faydası oluyor. Diyor ki D, M, V harflerini hayatında daha çok kullan. Yeşil rengi daha çok kullan. Çünkü üçünü birden tamamlamam herhalde çok söz konusu değil ama.
Bir tanesi bile olsa o titreşim iyi geliyor. Mesela sen de dört sınav ama sen gittin doktor oldun.
Hı hı.
Seslendirilen bir ünvan. Bir, yer, bir yerde müdür oldun.
Hı hı.
Müdürüm müdürüm diyorlar.
Hı hı.
O da destek. Ya da gittin ismi M ile başlayan, D ile başlayan ya da V ile başlayan, başlamak zorunda değil, içinde de geçebilir.
Hı. İçinde olan, evet.
Böyle bir adamla hayatını birleştirdin, o da sana artı. Ya da en yakın, benim en yakın arkadaşlarımın hepsinde var neredeyse.
Benim de öyle. Evet, çekiyoruz demek ki.
Evet yani çünkü evet ve onlar da gelip bana çok enteresan, bende de yok dört D, M, V harfleri, özüm diyorlar. Bir şekilde <laughs> o beni besliyor yani.
<laughs> Yani aslında içgüdüsel olarak da buluyoruz.
Kesinlikle. Bu arada bir marka belirlerken falan da buna dikkat etmek önemli. Ben mesela Evrenin Matematiği markasını bu analizle yaptım. Ve benle örtüştüğü anda benim analizimi, eksik yanlarımı tamamlayan bir isim çok daha farklı bir etki sağlayabiliyor.
E tabii benim de bütün ortaklıklarımı, şirketlerimi mutlaka analizden geçiriyor Özge. Ama burada bir de çok tatlı, hayatıma dokunduğum bir başka yer var. Onu anlatmak istiyorum ki sahiplendiğimiz bu dostlarımız, minik dostlarımız bu kadar da gündemdeler. Onların isimlerinin bizim hayatımıza etkisiyle ilgili. Sen bu konuda da analiz yapıyorsun çünkü ve bence çok mühim bir konu aslında.
Yapıyorum, evet. Soranlar oluyor, çok destek isteyenler oluyor.
Evet, çok tatlı bir şey bu. Evet.
Aynen öyle.
Nasıl etkiliyor?
Ee, çok güzel etkiliyor. Bir kere yani şey olarak ikinci çakra, üçüncü çakrayı çok tamamlayan alanlar. Hayvan sahiplenmek.
Hayvan sahipleri.
Dokuzu o merhamet, vicdan dedik ya, onu çok destekleyen ve kuvvetlendiren alanlar.
Evet.
O yüzden bunlar e, zaten genel anlamda çok güzel ama onun dışında da ona seçtiğimiz isim de neredeyse bir evlat kadar sesleniyoruz. O titreşimi kendimiz söylediğimizde bile aslında bize katkısı oluyor.
Evet.
O yüzden kendi eksiğimiz olan harfleri seçmek güzel bir e, bakış açısı burada.
Hmm.
Ama mesela Luna sana sende olmayan harf grubunu vermiyor ama o sana başka bir neşe getirdi. Yani e, üç enerjisiyle belki bu kanalını destekleyen, o yayın şeyi daha böyle kendini ifade etmeni sağlayan bir yansıma yarattı sana.
Evet.
Ve doğum tarihin de senin doğum tarihine <laughs> baktığımızda çok enteresan eşleşen tarafları var yani.
Mutlaka bir fark yarattı yani. Evet. Çok eşleşiyoruz. Enteresan. Enteresan.
Çok güzel gerçekten.
Ee, belki izlediğiniz Özge'nin YouTube kanalında da kapı numaralarının, daire numaralarımızın hayatımıza etkisini anlatıyor. Özge, ben burada şunu çok merak ediyorum. Senden sonra da bu çok popüler oldu. E, bolluk bereketi hayatımıza çekmek için örneğin altı numaralı dairede oturuyoruz. Kapının arkasında bir de iki yazdık, not yazdık.
Hı hı.
E, not kağıdına yazdık, yapıştırdık. Parayı mı çekiyoruz hayatımıza? Var mı böyle bir?
E, parayı, gücü, bereketi çekebiliriz. sekiz sayısının bütün anlamını çekebiliriz aslında. Ya da iş yerinde başarı istiyorsak, bir iş kurduysak, o bereketlensin istiyorsak, belki o evi satmak istiyorsak da sekiz okey. Ama hayatımızdaki tek isteğimiz bu mu?
Hı.
Buna bakmak lazım. Yani o videomda bütün rakamların hepsi birbirine, hepsi benim çocuklarım <laughs> derler ya, onun gibi.
Evet. Evet.
Hepsinin bir tamamlayıcı alanı var. Mesela aşk istiyorsan ikiye gitmen lazım. Ya da aile kuracağım diyorsan altı.
Hmm.
Bu sene yurt dışında gezeyim, hep her yeri keşfedeyim, dünya turu atayım diyorsan beş.
Beş.
Yani orada isteğimizin ne olduğu ve o yılın gündeminin ne olduğu, o dönemin ne istiyorsak ona göre bakmak lazım. Mesela ben bir döngümdeyim dedim ya.
Hı hı.
Tam bir gününde kırmızı giymişken bir numarasına denk gelen daire tuttum. Öyle düşün.
Aa, harika. Çok büyük tesadüf.
<laughs> Bir şekilde hani onların, evet, hepsi birbirini tamamlıyor.
Yani aslında tevafuk. <laughs>
Dolayısıyla da hani böyle aynen.
Ne istediğimiz, değil mi? Burada hakikaten yani söylediğin gibi eğer hayatımızda gerçekten bir aşk istiyorsak, bir evlilik istiyorsak gidip orayı sekiz yapmak, para enerjisini çekelim diye bizi bir süre sonra rahatsız edebilir belki de.
Hı hı. Evet.
Bu kadar yoğun bir iş temposuna neden girdim, neden böyle oldu gibi bir e, ikileme de girebiliriz.
Kesinlikle.
O yüzden ne istediğimizi bilip ve en önemli kısmı numerolojinin bize işaret ettiği kısım eyleme geçmek elbette, değil mi?
Evet, yani
Yani tek başına numarayı yazdık, bekleyelim, para gelsin gibi bir şey.
tabii ki yani burada hep kişisel irade gündemde. Bu arada ben mesela şimdi şey hatırladım.
Hı hı.
sekiz numaralı dairede otururken yaşadıklarım çok başka. dörde denk gelen dairede hiç misafir gelmedi.
Öyle mi?
Öbür evin böyle her dakika kapısı çalardı. Ama gelmedi. Yani çünkü dört daha dedik ya, kare kendi içinde biraz daha köklenmeyle ve risk almamayla alakalı bir alan.
Daha kare, değil mi? Kapalı. Hmm.
O daha böyle kendi halindeydi. Onun için hani ne istediğimiz, hayatımızın hangi döneminde olduğumuz bununla çok alakalı.
Tabii bir de dönemsel de çok değişik.
Yani o dördü ben mesela pandemi döngüsünde olduğum bir evde ona uydu.
Ha. Uydu. Evet, çok seni rahatsız etmedi.
Evet, <laughs> yani ona uydu. Evet, biri gelse rahatsız olacaktım belki.
Zaten gelmemesi gerekiyordu.
Öyle düşünebiliriz.
Evet, doğru.
Şeye de gelince hani burada hakikaten e, yani doğal taşlar kullanabiliriz.
Hı hı.
Kimisi esma ister, kimisi başka böyle aromaterapiden faydalanabiliriz, ada çayları tütsüleyebiliriz.
Hı hı.
Ama burada aslında numerolojinin bize anlatmak istediği ismim ne diyor? Ben kendimi tanıdım mı?
Hı hı.
Ne niyetle geldim? Neyi öğrenmem gerekiyor ve onu öğrenmek için hangi yollardan geçmeye razıyım? Direndikçe dibe batıyoruz. Bataklık gibi oluyor. Onun için onun farkındalığıyla irademizi de katarak attığımız her adım bizi tamamlıyor. Yani diğerleri biraz daha yan e, destekçiler gibi söyleyebilirim.
Destekçiler. Evet. Aslında söylediğin gibi farkındalığı kazanmak, yaşam yolumuza bir de bu pencereden bakıp, değil mi?
Kesinlikle. Önce kendini tanımak.
Ona göre eyleme geçmek bizi rahatlatacak.
Aynen. Tekamülümüze razı olup hani orada o yolda neyi öğreneceğim ben? Bu benim yolum deyip o yolda sevmek, sahiplenmek ve kabul etmek çok önemli.
Direnç göstermeden. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdin bize.
Rica ederim.
Efendim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Çok teşekkürler geldiğin için.
Çok çok sağ ol.
Bugün Özge Acar'ı ağırladık. Numerolog Özge Acar başka bir yayında YouTube kanalımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.